Merhabalar, teşekkür ederim.
Tebrik ederim aynı zamanda sizi. Yıllar önce kendi YouTube kanalımda da bir kış eğitim kampında birlikteyken e, röportaj gerçekleştirmiştim. O zaman da e, Türkiye'nin ilk kar leoparıydınız. Yani dünya genelindeki yedi bin metre yüksekliği aşan zirvelere çıkmış, beş e, zirveye çıkmış isimdiniz. Sanırım hala e, kar leoparı olarak, Türkiye'deki tek kar leoparı olarak o vasfınızı devam ettiriyorsunuz. Sizden sonra başka kar leoparı çıktı mı Türkiye'den?
Şöyle diyelim, düzeltelim. Türkiye'deki ilk kadın kar leoparıyım ben. Hala e, ikinci bir kadınımız bu projeyi bitirmedi.
Aynı şekilde.
Ben tekim.
Bitirmedi. Şimdi çok daha büyük bir başarı K iki çıkmaya çalışan her üç kişiden birisi hayatını kaybediyor. Son derece tehlikeli. Çin'le Pakistan sınırında yanlış hatırlamıyorsam Everest'ten sonraki en yüksek zirve ama en tehlikeli zirve. Buraya çıkmayı da e, başardınız. Siz e, ne kadar sürdü zirveye ulaşma aşaması ve ne kadar tehlikeliydi, e, ölüm tehlikesi atlattınız?
Bütün ekspedisyon iki buçuk ay sürdü. Yani ben iki buçuk ay boyunca evimden ve her şeyden uzaktaydım. Ee, tehlike kısımlarını, ya evet dünyanın en tehlikeli dağı ve çok fazla ölüm ve yaralanma olayları oldu benim iki buçuk ay içerisinde gözümün önünde. Çok şükür sağ salim ben çıktım ve geri döndüm.
Çıktığınız ekipten mi ölümler yaşandı? Birlikte çıktığınız.
Ben bir e, ben bir ekiple gitmedim. Tek başıma yaptığım bir ekspedisyondu bu. Benim rehberim yoktu. Benim yardımcım ya da şerpam yoktu. Ben her aşamasını aslında çıkış aşamasında tek başımaydım. Bütün yükümü kendim taşıdım. Çadırlarımı kendim kurdum. Yiyeceğimi kendim taşıdım ve ben iki buçuk ay boyunca yalnızdım. Evet, diğer ekipteki diğer insanlarla konuşuyordum ama Türkiye'den kimse yoktu maalesef.
Tehlikeyi sanki daha da arttırmış gibisiniz ama tabii yılların tecrübesi var. E, K iki dağların dağı diyebiliriz. Fiziksel güç aslında çok yetmez. Akıl gerekiyor, sabır gerekiyor. Sizinki gibi tecrübe gerekiyor e, zirveye giderken. Buraya kadarmış dediğiniz oldu mu peki zirveye ulaşmaya çalışırken?
İnanın oldu çünkü iki buçuk ay çok zorlu bir süreçti ve iki üç kez iptal kararı aldım. Hem işte risklerin artmasından dolayı hem de bezginlik durumu oluyor biliyorsunuz. İki buçuk ay hiç tanıdığınız olmayınca, yanınızda bir e, birileri paylaşacak birileri olmayınca evet iptal kararı aldım. Ama sonrasında her oturup düşündüğümde arkamda benim başarımı bekleyen çok güzel bir grup var. En kötüsü ailem var ve ben ülkemin bayrağını oraya yükseğe çıkartmak istiyorum. Bunun uğrunda her şeyi yapmaya kararlıyım dedim.
Peki biraz K iki'den de bahseder misiniz? sekiz bin sekiz yüz kırk sekizdi sanırım Everest zirvesi yanlış hatırlamıyorsam. K iki'nin yüksekliği ne kadar? Coğrafi yapısı nasıl, tam olarak hangi bölgede?
sekiz bin altı yüz on bir metre, Everest'ten iki yüz metre daha aşağıda ama dünyadaki en zor ve dünyada çıkılması en tehlikeli ve en zor dağlardan birisi. Aslında biz dağcıların eninde sonunda bütün hayali K ikiye çıkmaktır. Yapabileceğim en zor tırmanışı yaptım. Ee, ama tabii ki hedeflerim bitmedi. K iki Dağı aynı zamanda Çin ve Pakistan'a sınır olduğu için hava koşulları çok serttir. Çok teknik bir dağdır. Yani herhangi bir yürüyüş olarak düşünmeyin. Bunun, e, ekspedisyonun tamamı aslında ip tırmanışı, kaya tırmanışı, buzul tırmanışı şeklinde oldu. Mutluyum.
Peki şimdi Türkiye'nin ilk kadın kar leoparı oldunuz e, yıllar önce. Şimdi K iki ile bir eşiği daha aşmış oldunuz. Bu e, başarıyı bir sporcu başarısından öte Türkiye adına nasıl okuyorsunuz?
Türkiye'de sizi duyamadım efendim.
Türkiye adına nasıl okuyorsunuz bu başarıyı bir sporcudan ziyade, sporcu olmaktan ziyade?
Yani Türkiye adına ben şöyle diyeyim, yani biz biraz yavaş adımlarla ilerliyoruz dağcı olarak. Çünkü maalesef bu pahalı bir spor ve buna çok zaman ayırmamız gerekiyor. Ama bir Türk olarak o dağın tepesinde olmak ve aslında yıllardır, yirmi beş yıldır ben aktif dağcılık yapıyorum. Bu spordan vazgeçmemiş olmak umut verici. Çünkü yani Türkiye'de de bu sporun geliştiğini düşünüyorum ben.
Peki Esin Hanım, çok e, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, tekrar tebrik ediyoruz. Bu arada son bir soru. Türkiye'de ilk kadın dağcısınız K iki zirvesine ulaşan. Dünya genelinde kaç kadın dağcı var? Bunu başaran?
Şöyle, bunun bir sıralaması yok ama ulaştığım bilgiler doğrultusunda on beş ila yirmi. Yani ben dünyadaki ilk yirmi kadın arasına girdim. Kar leoparı olarak bakarsanız da dünyadaki otuz ikinci kadındım zaten. Umarım inşallah bu, e, dereceleri daha yükseklere çıkartırım. Daha zorlu tırmanışlar yaparım.